7,5 dakikada ipince iç bacak. 9 hareket, 12 tekrar. Hazırsan sağ bacağın üstte kalacak şekilde yat ve sağ elinle ayak bileğinden yakalayamıyorsan da diz kapağından tut. Alttaki bacağı yukarı kaldır ama tam aşağı indirme. 2, 3. İlla dizini düz tutmak zorunda değilsin. Bükebilirsin üstteki bacağı ama alttaki bacağın uzun olsun ve topuğunun içini yukarıya doğru tamamen çevirdiğinden emin ol. Daha çok ağırlığını öndeki kalçanın üstünde tutmaya çalış. Çok fazla arkaya devrilmemeye çalış. Ve sonuncu. Tuttuğun bacağın ayağının altını yere koy ve bacağı kaldırmaya aynı şekilde devam et. Bu kez çapraz elin denk gelecek. Yine topuğunun içini yukarıya doğru çevirmeye ve bacağını uzun kullanmaya gayret et. Bacak kasların canlı olsun. Bırakma, topuğunu yukarıya doğru it. Nefes alırken kaldır, verirken indir. Hala daha çok ön kalçada ağırlık. Ve sonuncu. Ve ön çapraza doğru al ayağını ve burada yukarı. İstersen ayağını flex de kullanabilirsin yine point'te. Göğsünü yukarıya doğru itmeye devam et. Karnın içeride olsun. Bacağın yine canlı. Kaslar aktif. Eğer point ise parmak ucunu sıkarak, flex ise iyice topuğu ileriye doğru iterek kaldırıp indirmeye devam et. Kaldırırken nefes almayı hatırla. Ve sonuncu. Arkadaki ayağını, yani sağ ayağını öne geçir. Yine sol ayak flex ve düz yukarı kaldır. İstersen point de kullanabilirsin. İki kalça kemiğin eşit ve öne doğru olsun. Maksimum yukarıya doğru kaldırmaya çalış ve kaldırırken göğsünü aşağı doğru çökertmemeye çalış. Yine karın sıkı. Ve son 3, 2, 1. Pozisyon aynı, daire yapıyoruz. 1, 2, 3. Yine maksimum yüksekliği bul. Daha aşağıda tutarak daire yapmaya çalışma. En büyük daireyi bulmaya çalış. Yukarıya özellikle kaldırmaya özen göster. Son 3, 2, 1 ve tersten. 1, 2, yine uzun bacak. 3, 4, 5, 6, göğüs yukarı. 7, 8, maksimum yükseklik 9, 10, 11, son 12 ve rahat. Öbür tarafa yan yatacağız. Yine dirsek üstüne gel. Ayağını kaldır, yakala ve alt bacak yukarı. 2. Yine ayak flex. 3 ve bacak canlı. 4, 5, flex, it topuğu. 6, topuk içini yukarı çevir. 7, 8, göğsü yukarı itmeye devam et. 9, çökme omuzuna. 10, 11, son 12. Üstteki ayağı yere yerleştir. Alt ayak point. Hazır. El ayağa değiyor. Ve 1. İstersen flex de kullanabilirsin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son 12. Ayağı ön köşeye doğru al. Hazır. Devam. 1, 2, bacak canlı, kaslar aktif. 3, 4, göğüs kafesini yukarı it. 5, ön kalçada olduğundan emin ol. 6, 7, topuk içi yine yukarı. 8, 9, 10, 11, son 12. Ve arkadaki ayağı öne yerleştir. Göğsü yukarı it. 1, 2, 3, 4, uzun bacak. 5, 6, iki kalça kemiği karşıya. 7, karın içeride aktif. 8, 9, 10, 11, son 12. Hazır, daire ve 1 büyük. 2, maksimum yüksekliği bul. 3, 4, 5, 6, 7, uzun bacak. 8, 9, dizi bükme. 10, 11, son 12 ve tersten daire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son 12 ve buradan yavaşça sırt üstü yat. Kapalı bacakla bridge yapacağız. Topuklarını kalçana bir karış mesafeye çek. İki bacağı birbirine doğru it. Hazır. Nefes alırken popo yukarıya doğru gitsin. 1. İndir hemen up. 2, 3, 4. Sık poponu. 5. Bacakların açılmasına izin verme. 6, 7, 8, 9, karın içeride, 10, 11, son 12. Ve topuklarını yükselt. Biraz çek parmakları da geriye doğru. Hazır. Yukarıya it, dizleri aç, kapat ve aşağı indir popoyu. Up, aç, kapat, koy. Up, aç, kapat, koy. Up, aç, kapat, koy ve 5, aç, kapat, koy. 6, sık popoyu. Kapattığında tamamen iki bacağın birbirine yapıştığından emin ol. Ve 8 ve 9. İyice sık popoyu. 10, karın içeri. 11, ellerinle güzel yerde destek yap. Ve 12, aç, kapat, yat. Frog press yapacağız. Bacaklar yukarı, dizleri iki yanlara doğru aç, ayak uçlarını birleştir. Eğer ihtiyacın varsa ellerini kalçanın altına yerleştirebilirsin. Her geri çektiğinde dizlerini geriye doğru itmeye devam et. Dizler yana ve her uzattığında da iki bacak içini birbirine yapıştır. Hisset, sanki iki bacağın arasından ip incecik bir kağıt bile geçmeyecekmiş gibi düşün. O kadar iki iç bacak birbirine sanki mıknatısla yapışmış gibi olsun. Birbirine doğru. Ve rahat. Ayaklarını kelebek pozisyonunda aç yerde. Minik minik yaylandır aşağı doğru. Belinin yerde kalmasına özen göster. Ellerinle nazikçe kapat dizlerini. Teşekkür ediyorum bu seti benimle beraber yaptığın için. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.